Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Ee, öncelikle şu son e, zamanlarda çektiğim videolar biraz kalitesiz oluyor. Ee, onunla ilgili bir ufak bir şey söyleyeyim. Ee, telefon e, Note sekiz e, Xiaomi, Redmi Xiaomi ama neden bilmiyorum. Bu üçüncü telefonum. Ee, güzel çekimler yapabilmek için üç tane telefon aldım ama <clears throat> kamera mı alsak artık bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bugün Lepistes vlog çekeceğim. Yavaş yavaş hareket etmeye çalışacağım arkadaşlar. Belki benden kaynaklı oluyordur. Ee, yani çekim kalitesini de kaliteli olarak seçiyorum ama bilmiyorum. Telefon, bakın şu an hiçbir şey yapmıyorum. Belki telefonu götürebilirim arkadaşlar yerine. Şimdi arkadaşlar lepisteslerimle alakalı bugün bir lepistes vlog çekeyim istedim. Görmüş olduğunuz balıklar arkadaşlar Red Dragon bir takım. Burada var. Ee, devamı da olacak inşallah. Göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar hemen yanında e, bir takım almış oldum. Ee, yani üreticisinden söylenen lafı söylüyorum arkadaşlar. Türkiye ikinciliği olan bir kandan bahsetti. Yani bu balıkları. Metal bir şey dedi ama o zaman işte çok dikkatli dinlemedim. Balığın ismini e, unuttum arkadaşlar. Şimdi yani <clears throat> ne olduğunu bilmiyorum. Irk yani tam soy. Bir tane yavrusunu alabildim arkadaşlar şu arkada dişimizden. Ee, bunları tabi buradan alacağım en yakın zamanda. İnşallah bölmelerine geçireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar burada şu an e, Red Tail yavrular var arkadaşlar. Gençler var. Buradan arkadaşlar e, şimdi artık büyüyecekler. E, inşallah kulaklar gelişecek. Abileri gibi olacak. Hemen yanında çok az bıraktım arkadaşlar. E, Yellow Cobra'lar var. Bunlar da benim e, hoşuma gidiyor ama bunları çok yüksek sayıda üretmiyorum. E, az az üretiyorum. Yani e, çok fazla yer de harcamıyorum. Ama çok güzel olmasını istediğim balıklar. Bu aralar bir ufak bir sıkıntıları vardı. E, düzeldiler. Düzelirler de yani e, lepistes besleyerek e, besleyenler çok iyi bilir. Hastalıklar kaçınılmaz oluyor.
Evet arkadaşlar. Ee, burada e, son aldığım fil kulak ribbon kanlarından olan komple burası arkadaşlar ribbon kan taşıyan, e, ben aldıktan sonra iki üç gün içinde doğum yapan fil kulaklarım arkadaşlar. Bu e, çok hoşuma gitti bu da, bu kanda arkadaşlar. Balıklar şu an bir santim bile yoklar. Bir santim civarındalar. Ama şöyle netleyebilirsem e, balıklarımızı bildiğiniz yani balıkların, evet şurada bakın. Şöyle çok içine girmeden kulakları var arkadaşlar. Yani e, bu balık gelecekte çok güzel vaat ediyor. Hem de ribbonların kulakları çok güzel. E, normalleri de var. Bu farklı bir kan. Burada da benim e, fil kulaklarım var arkadaşlar. Bunlar onlardan çok daha küçük. Yalnız bunlar da ribbon arkadaşlar. Şimdi dikkatimi çekti. Belki bunlar bir aradaydı. E, küçüklerini ben buraya aldım. Büyüklerini buraya aldım. Bunların arasında da birkaç ribbon kalmış. Ama ben kesinlikle bunları bunlarla karıştırmayacağım. Bu yavruları. Arkadaşlar. E, şimdi içeri doğru geçelim. Bu arada arkadaşlar e, şu anda abi ışık sistemi çekemedim. Bütün malzemeler var. O da benim kabahatim. Belki videolarda da ondan da e, güzel çıkmıyordur. Biraz önceki yerde ışık sistemi vardı ama bu e, ana yerde yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları dün gösterdim. Bu balıkların hepsi kuyruk kısıyordu. Birçoğu. E, tedavi yaptığımı söylemiştim. Bakın balıklarda şu an titreme hareketi yok arkadaşlar. Balıklar normale dönüyor. Ee, yani bir tane görüyorum, o da düzelmiş gibi geliyor. Hani e, o mail yok arkadaşlar bu şeyde. Bunlarda yoğun ağırlıklı e, benek vardı, kuyruk kısması vardı. Daha dün aldım bu balıkları buraya. Tuz uygulaması yaptım. Balıklar kendine geldi. Isı değerleri de burada yirmi altı derece olduğu için yirmi iki yirmi üç derecelerde. Bakın balıklar ne kadar tahrip olmuş kuyrukları. Ama e, şu an toparladılar. O beyazlıklar zaman alacaktır. O yenmeler, erimeler, düzelmesi. Ama e, genel anlamda baktığımda balıkların keyfi yerine gelmiş. Hemen bir alta inelim arkadaşlar. Şimdi buraya e, ben dediğim gibi tedavi uygulaması yaptığım e, Dark Blue'ların yavruları. Birçoğu çok güzel durumda. Ama şurada artık hani bir ölücü olan bir tane balığımız var. Onu e, ben buraya bunların arasına sonradan dahil ettim. Aslında böyle bir şey yapılmaması gerekiyor.
Burada kritik durumda olanlar vardı. Bakın şöyle yukarıdan çekeyim balıklara. Ee, şu şekilde. Balıkların e, bir kısmı hala kritik ama e, ufak ufak düzelenler de var. Buna da tabii tedavi e, kesinlikle eksiksiz bir şekilde devam ettireceğiz. O zaman verim alacağız balıklardan. E, ben bugün bunlara tuz atmadım. Dün sularını tazeledim. Bugün de tekrarladığımızda bu balığı yeneceğiz arkadaşlar. Hastalığını. Hemen yan tarafa geçiyorum arkadaşlar. Burada red tail gençler var arkadaşlar. Ee, buradakilerin tamamı erkek arkadaşlar. Bu balıkta erkek popülaritesi çok fazla. Bakın şöyle göstereyim. Kulaklar falan harika. Formlar çok harika. Bunlar geç çıkarttı kulaklarını ama gene de çok güzel oldular. Burada benim kendi damızlıklarım var. Ee, biraz yaşlandılar ee, erkekler ama kulakları yendi ama hala çok güzel formdalar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dişilerimiz var. Buraya kafes sistemi yapacağım inşallah. Ee, yavruyor yavruyor yiyorlar. Bunlar da çok yavru görüyorum. Şey yapamadım bir türlü. El atamadık. Ee, güzel bir şekilde devam ediyor. Bakın şu mesela red tail'imiz çok harika formda. Bazılarının kulakları artık büyük, e, bir yarısı yenmiş. Ama güzeller. Damızlık balıklar sonuçta. Burada fil kulaklarım var. Bu eski ağır kan vardı bende arkadaşlar. O kanla normal bir de e, düzgün olanlar var. O düzgün olanlar burada. Karıştı bunlar. Ben de ayırt etmedim açıkçası. İyi olanlarını seçip seçip veriyorum ben zaten gelenlere. Burada benim kanım var. O Rippon e, muhabbeti, Rippon kanı taşıyan balığımız, dişimiz bu. E, fil kulaklarımız da şöyle. Bu balık e, efsane bir balık. Hatta şu, şu da olabilir. İki tane Rippon dişim var. Ee, bir tane Rippon erkeğim var. Normal erkekler de var. Kulakları harika arkadaşlar. Çok güzel. O Rippon erkek e, inanın ki çok iyi çalışıyor. Bakın şurada şu an. E, devamlı eşleşiyor. Devamlı e, kur peşinde. Yani ben Rippon'un e, dölleme yapmadığına inanmıyorum. İleride inşallah güzel bir deney yapacağım. Rippon döllenmemiş e, dişilerle Rippon erkekleri bir araya özellikle koyacağım. E, yavru oranı ne görelim diye. Şimdi arkadaşlar burada bir tane Tuxedo koi dişim kaldı. E, damızlık. Tek başına takılıyor burada. E, yavrulardan büyüttüklerimizden buraya ilave edeceğiz. Daha e, denk gelirsem üç beş tane ya da sekiz on tane dişi bir iki erkek kan ekleyebilirim. Burada da <clears throat> Yellow Tiger'larımız var arkadaşlar.
Ee, bunlar da şu an dediğim gibi bayağı güzeller. Ama az sayıdalar. İşte birkaç erkeğimiz kaldı. Durumlar bundan ibaret. İki dişimiz, iki erkeğimiz var. Gençler geliyor arkadan. Bakın şurada bir tane genç erkeğimiz var. Onlar iş görecektir zamanla. Şimdi arkadaşlar şu tarafa gelelim. Burada H D White'larım var arkadaşlar. Artık damızlık altı adayları. Ee, güzel güzel büyüyorlar maşallah. Burada yavrularımız var. Burada damızlıklarım var arkadaşlar. Şöyle damızlıklarım kafes içinde, şöyle görüyorsunuz. Sepetin dışında bir sürü yavru var. Bırakıyorum kendi haline. Burada full redlerim var. Swallow ve normal olarak. Ee, şöyle bıdılık yavrusu var. Kafesin içine girdi korkudan hayvan tekrardan. Ee, yani gözüm gibi bakıyorum arkadaşlar. Yavrular diplerde bakın. Şöyle şuralarda yavru dolu. Evet. Şöyle şuradakini alayım bari, oradaki gözükmedi. Bakın yukarılarda, aşağılarda. Şimdi Swallow dişi yapıyor diye düşünüyorum. İnşallah o yapıyordur. Diğer dişiden yavrular çok aldım. Ee, bu Swallow'dan da istiyorum arkadaşlar açıkçası. Ee, zaten gözüm hep onda. Maşallah deyin. Ben maşallah diyeyim. Kendi nazarım olduğuna da inanıyorum bazen. Yavrularımız e, burada doğumları devam ediyor. Bugün doğum, doğum yapmaya başladı. beş altı tane e, şu an akvaryumda kafes dışında var. Tekrardan ürküp kafesin içine giren de var. Ben bunu sevmedim. Ama yapacak bir şey yok. Daha yeni doğum olduğu için yukarı yüzme eğilimi gösteriyor. Burada da arkadaşlar full redlerim var. Birkaç tane kılıç da moli yavrusu var. Buraya atmıştım su, <clears throat> su değerleri sağlıklı diye. Bunlar arkadaşlar full redler besleyenler biliyorsa sonradan kızarıyorlar. Erkekleri daha kırmızı ve dişileri kuyrukları kırmızı oluyor. Ee, benim kanımda dişiler de kırmızı oluyor arkadaşlar. Kendi vücutları rengi kırmızı oluyor. Ee, ve erkekler inanılmaz güzel kızarıyor. Yani e, yakından görmenizi çok isterdim. Çünkü normal piyasadaki full redleri biliyorum ben. Yeri, e, dorsalları olsun, kuyrukları olsun. Bunlarla e, bağlantıları bile yok. Farklı bir kan. Çok güzel. İnşallah e, kazasız belasız büyüteceğiz hepsini. Zaten alttan e, bir sürü dişimiz geliyor, bir sürü erkeğimiz geliyor. Birkaç aya hani bunlar e, artık damızlık altı adayları olacaklar. Yani bir buçuk iki aya tamamlar bu balıklar. Çok güzel bir şekilde e, devam ediyorlar.
Şimdi e, burada Dark Blue'larımızın damızlıkları ve genç damızlık adaylarını koydum arkadaşlar ben buraya. Şöyle erkeğimizi çekelim. E, kuyruk açıklığını görüyorsunuz. Çok harika balıklar. E, biraz hassas olmalarına rağmen bana göre e, iyiler. Burada dün tedavi uyguladığım Dark Blue'lar var. Bunu çok büyük tankta bunları alacağım. Yani yarısından çoğu düzeldi ama yarısı hala e, kısma eğilimi yapıyor ve diğerlerine tekrardan yayıyor. Bunu buradan e, bugün alacağım arkadaşlar, Allah izin verirse. E, bunları daha küçük hacimli akvaryumlara koyacağım. Orada tedavimize devam edeceğiz. Kardeşlerini düzelttik yani bu e, şeylerde biraz var. Metal Black Snake Skin Ribbonlar arkadaşlar. Yavrularımız, hani damızlık adaylarımız artık öyle diyeyim size. Damızlık altı adaylarımız. Yavaş yavaş dişilerin hepsi forma girdi. Erkeklerin e, snake skin, snake skin desenleri, kusura bakmayın arkadaşlar, ortaya çıkmaya başladı. Burada da tam damızlıklarım var. Maşallah bu damızlıklar parmağım boyunda çok güzel. Ee, inanılmaz büyüklükte e, boyları var. Dişiler tam karnını boşaltmıyor diyordum. Birisi bayağı boşaltmış. Diğeri şu an hala dolu. Ee, bugün yarın gene yapar. Ben sanıyorum ki bu e, bugün gene doğum yaptı. Çünkü çok fazla olmuş. Bu kadar yoktu. E, karnını boşaltmış arkadaşlar ama tam böyle anlamıyla boşaltmamış gene. Bu balıklar e, bayağıdır var bende. E, yani bayağı yavrusunu aldım. Bayağıdır dedim, üç dört ay maksimum olmuştur. üç üç buçuk ay. E, ama şöyle görün, bir sürü e, yavruları var. Şöyle bakıyorum, gerçekten bu kadar yoktu sanki. Tekrardan doğum yapmış gibi geliyor bana. Çünkü kafesin arkasında da var. Küçük olanlar da var. Evet, küçük olanlardan var. Bunları da geçtikten sonra arkadaşlar benim albino koyularım var. Gene dökmüş hayvanlar sepet dışına. Ben bunu sepete yapmadım. Bir sürü yavru yapıp yediler, gördüm. Ama bugün sepeti e, bir iki gün önce koydum. yirminin üzerinde yavru var arkadaşlar. Hala yapıyorlar mı bilmiyorum. Yani baya baya olmuşlar. Burada onların abileri var. Boy boy, hani e, tek bir boy yok, to- topladığım balıklar. Suyun rengi biraz sarı burada arkadaşlar. Işık yok işte, ışık olmadığı için aslında e, ben baktığımda berrak duruyor ama kamerayla yeşil duruyor. Burada da arkadaşlar yani şöyle göstereyim. Damızlık artık damızlık altı olanlar var. Çok güzel formda olanlar var. Ee, bunlar da dediğim gibi albino <clears throat> koilerimiz. Burada da albino koilerim var arkadaşlar. Ribbon kanı taşıyan. Bayağı çoklar. Şimdi arkadaşlar diyecek karanlık çıkmış. Işık yok arkadaşlar. Kusura bakmayın burada. E, lepistesleri tanıtmak amaçlı çekiyorum şu an. E, burada da dediğim gibi harika bir şekilde e, Ribbon kanı taşıyan koylerimiz var. Burada bir takım kaldı arkadaşlar. Bir takımı doğum yaparken ee, bir şey oldu. Hayvan ilk doğumuydu, yapamadı. E, koi snake skinler var. Bu dişisi, burada erkeği var. E, bu snake skin koi çok güzel aslında. Buradan Ribbon dişilerden erkek sağ kalırsa, dişi çok iyi görmüyorum. E, Ribbonlarla bunu çalışacağım arkadaşlar. Büyük bir ihtimal e, gene çıkartacaktır kendi içlerinden. Öyle seçe seçe soyumuzu tamamlayacağız. Burada Yellow Tiger'lar, benim kendi kanım var. Burada fil kulak var. Burası yerli lepistes gibi, yani diyeceksiniz ki kırılacaktır. Ben zaten şey yapmıyorum. Buradan gelen yavruların tanesini atıyorum. bir liradan top, toplu vereceğim arkadaşlar. Hiç şey yapmadan. Ee, her iki yavrudan maksat e, ucuz balık olsun. Burada da arkadaşlar e, plati ile balon moller var. Buradan yavrular dökülüyor. Yani dök, gördüğümü alıyorum arkadaşlar. Yapıyorlar. Gene burada e, Moskov e, greenlerimiz var. Maşallah bu balıkta e, bayağı bir yavrumuz var. E, çok daha fazlası olabilirdi. E, taşıma esnasında ben öldürmüştüm bunları. E, ama bayağı varlar, bana yetecek. Buradan damızlık çıkartırım kendime. Şu an erkekler e, renkleri siz göremiyorsunuz ama şu an yeşile dönmeye başlayan erkeklerim var. Bakın şöyle göstereyim. E, baya baya iyiler. Bunlar da e, iş yapacak. Burada dişimiz ve erkeğimiz devam ediyor. Erkeğimiz yaşıyor ve dişimiz de. E, geçen bir doğum yapmıştı. Alamadım yavrularını. Erken yaptı. Ben biraz daha bekliyordum. Burada e, efsane balıklar var bana göre. İlk zamanlarda bunlardan almak istememiştim. İki dişi bir erkek almıştım ama e, iyi ki de almışım. Hani çünkü çok böyle şey yapmıyordum orada. Ama şu an aşık oldum balığa arkadaşlar, öyle söyleyeyim. King Cobra, e, Red Tail arkadaşlar. Bunlardan şöyle bir şey de çıktı. E, sürpriz oldu bu bana. Bayağı varlar artık, damızlık altı oldular. Burada da bir sürü yavrular var arkadaşlar, tekrardan gelen. İki dişiden bir erkekten olma. Yani inanılmaz çok fazlalar arkadaşlar. Yani e, bayağı bir yavru yapıyorlar maşallah. Gene dolular. Devamlı çalışıyorlar. Aktif balıklar. Burada da zaten yüzlerce yavrumuz var. Bunlarda arkadaşlar albino, e, King Cobra Red Tail çıktı. Şöyle göstereyim. E, desenleri aynı bir şekilde taşıyor. Dişi ve erkekleri aynı formda. Dişilerin kuyrukları kırmızı. Erkeklerin bakın şöyle odakladı biraz gözüküyor. E, erkeklerimizin vücutları e, Kobra desenli arkadaşlar. Şöyle. Belki de bu balığın e, kırmızı bir e, benzeri internette gördüm. E, vardır. Onda çalışmışlardır bu balıkları. Ama çok harika balıklar. Yani ben onları albinolarını da kesinlikle ayrı bir şekilde e, toplayıp ayrı bir e, kan olarak üreteceğim arkadaşlar. Ve bütün yavruların yarısı albino, yarısı normal çıkıyor. Yani albino biraz daha az çıkıyor ama e, genel anlamda çıkıyor. Ben dediğim gibi onları toplayıp albino albinoya vurarak e, safkan oluşturacağım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, aslında ben e, tedavi ettiğim balıkların düzelmesiyle de alakalı göstermek istiyordum. E, onu da göstermiş oldum. Balıklarımı da bendeki lepisteslerimi de göstermiş oldum. E, hayırlı hobiler, hayırlı günler dilerim.